Bir yıl yine bir mah-ı Muharrem geldi. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Göze nem, gönle elem, her yana matem geldi. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretul aynı, Resulü sakaleynim nerede? Kerbela, Kerbübela, kahru ana meydanı. Ona kim kıydı? Zebun etti kim o sultanı?
Bugün matem günü geldi.
Götürür hurfe-i isyana şu hal insanı.
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, senin derdini bağrım deldi.
Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretul aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şah-ı Merdan.
Lütfedip verme haber Fatma-tü Zehra'ya, melekutun boğar afakını vaveylaya.
Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Getirir belki tezezzül meleği alaya. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Kerbela'mın önü düzdür.
Ne için kastı cigergahı betül eylediler?
Geceler bana gündüzdür.
Ruhi peygamberi zişanı melül eylediler.
Şah Kerbela'da yalnızdır.
Burcu imanı yıkıp küfrü kabul eylediler.
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im,
Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede?
şehit düşmüş Şah-ı Merdan.
Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Evliya devletinin şahı cihanbanı idi. Murtaza Hazretinin varisi irfanı idi.
Bizimle gelenler gelsin, serini verenler versin.
Mustafa ümmetinin kıble-i imanı idi.
Hüseyin'le şehit olsun.
Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede?
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şah-ı Merdan.
Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin.
Ehl-i Beyt uğradı düşmence sitem taşlarına. Anların çeşmi felek bakmadı gözyaşlarına. Yağdı birdenbire baranı bela başlarına.
Kerbela'nın kızıları, şehit düştü gazileri, Fatma Ana kuzuları.
Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şah-ı Merdan.
Cennetin gülleri hasretle yolunsun gayrı.
Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Alemin mihri cihan tabı tolunsun gayrı. Matem adabına tam gayret olunsun gayrı. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede?
Kerbela'nın önü yonca, yonca çıkmış diz boyunca.
Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?
Şah Hatay'ım katarınca.
Olamaz gerçi bir iş hükmü kaderden ileri.
Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin,
Nice imhaya şitab eylediler öyle eri.
şehit düşmüş Şah-ı Merdan.
Yok mu zulm ordusunun ruzi cezadan haberi?
Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin.
Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretül aynı, Resulü sakaleynim nerede?